Bir zamanlar Medine'de küçük bir çocuk vardı. Onun adı Ebu Umeyr'di. Ebu Umeyr'in çok sevdiği minicik bir kuşu vardı. Renkli tüyleri vardı. Cıvıldardı, kanat çırpardı. Ebu Umeyr kuşunu çok severdi. Ama bir gün küçük kuş hasta oldu. Uçamaz, ötemez hale geldi. Ve bir sabah kuş artık ölmüştü. Ebu Umeyr çok üzüldü, gözlerinden yaşlar aktı. Tam o sırada Peygamber Efendimiz geldi. Merhametle onun yanına oturdu. Başını okşadı, gülümsedi ve şöyle dedi: Ey Ebu Umeyr, küçük kuşun ne yaptı? Hem bu soruyla hem de tatlı üslubuyla çocuğun kalbini rahatlattı. Ebu Umeyr biraz gülümsedi. Çünkü Peygamberimiz onun hüznünü paylaşmıştı. O günden sonra Ebu Umeyr şunu öğrendi: Üzüntüler paylaşılınca hafifler, kalpler şefkatle iyileşir. Ve herkes gördü ki Peygamber Efendimiz çocukları da sever. Onlarla ilgilenir, onları teselli ederdi. İşte bu yüzden o, bütün insanlık için rahmet peygamberiydi.